Çok şükür öngörümüz çıktı.
Aygül Aydın'la beraber e, Kelebek'te çalışıyoruz. Hürriyet Kelebek Gazetesi'nde günlük burç yorumları e, yapıyor.
Evet, aynı.
Ve e, Aygül'le de Show Radyo'da her ayın başında e, ayı yorumluyoruz.
Her ay. Aylık yorumluyoruz.
Bu ay ne getirecek bize diye her ayda ayda bir böyle program yapıyoruz Show Radyo'da.
Evet.
E, dolayısıyla benim konuğum oluyordu bu sefer televizyonda. Peki e, hemen başlayalım istersen.
Evet, sonra Şimdi ben ne yaptım biliyor musun?
E, ne yaptın?
Ben bizim televizyon izleyicisini, astroloji izleyicisini çok iyi bildiğim için bir kronometre e, ayarladım.
Heh, evet.
E, hemen ikna etmek için.
Kendine.
<laughs> Evet. Bak şurada kronometremiz var. Ben başlatıyorum kronometreyi. E, hepsine birer dakika, bir buçuk dakika veriyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Burçları anlatacak bize.
E, konuşuyoruz.
Yarınki şeye e, bu ikinci güneş tutulması değil mi?
İkinci, evet, yılın son güneş tutulması, bir de ay tutulması yaşayacağız.
Yılın...
O da on yedi e, Temmuz'da.
Hı hı.
Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, Bu yayını <laughs> şöyle başlayalım. Yengeçlere olumsuz bir şey olmayacak. Yayını böyle açalım. Çünkü yengeçler aşırı derecede panikler.
Öyle mi?
Bizim burcumuzda bir güneş tutuluyor. Aygül Hanım ne olacak bize? Biz bir şey mi yaşayacağız? Kötü bir şey mi olacak? Ee, öyle bir şey olmayacak. Olumsuz, negatif hiçbir şey yok. Her şey hayrımıza gelişir. Ee, yaşantımızda bir takım özel, farklı, e, güzel şeyler yaşayacağız. E, bunu daha olumlu değerlendirsinler, pozitif baksınlar diyoruz.
Yarın e, güneş tutulması dediğim gibi Türkiye'den e, izlenmeyecek. E, Güney Amerika'nın güneyinden ve Pasifik Okyanusu'ndan izlenecek ama hepimizi etkileyecek bir güneş tutulması olacak.
Evet.
Mesela e, Koç burcunu nasıl etkileyecek?
Kesinlikle, evet.
Hemen başlayalım o zaman.
Başlıyoruz. Kronometre çalışıyor.
Haydi.
Öncelikle e, kariyer evleriyle ilgili, yani kariyer hayatlarıyla ilgili bir değişim içerisine giriyor koçlar. Mesela ne gibi şeyler olabilir? Hayatlarında kariyerleriyle ilgili bir sorgu aşamasındalar. Burayı sorgulamaları gerekiyor. Burayı doğru yönetmeleri gerekiyor. E, mesela ne olabilir?
Hı hı.
Şu an belki bizi izleyen bir koç kadını diyor ki ya ben evde oturuyorum, ev hanımıyım, çalışmıyorum, hangi kariyer diye sorguluyor olabilir. Sabah eşi giderken demiştir ki parasal olarak bu kemerleri sıkıyoruz, ben sana bu ayda şunu veremem demiştir.
Bu da bir kariyer işte.
Kadın da, evet bu da kadın da oturmuştur demiştir ki ya görüyor musun keşke zamanda kariyer yapsaydım, keşke biraz para kazansaydım, keşke biraz gücüm olsaydı.
<laughs> Aha.
Yani bunları tetikleyecek şeyler yaşamaya çok açık bir dönem başlıyor. Ya da on beş yıldır bir kariyer hayatı vardır, bir koç kadınıdır.
Aha.
Burayla alakalı kariyerle ilgili bir takım gelişmeler yakalamaya doğru gidebilir. Biraz daha kariyer hayatlarıyla ilgili düşünsünler.
Gidebilir. Peki şunu soracağım Aygül. Ee, şimdi bu güneş tutulmaları neden etkili oluyor? Ne?
Hayatlarımızda karanlık yerlerimizi aydınlatır tutulmalar. Yani karanlık olan yerler aydınlanır. Bizim hayatımızda hepimizin karanlıkta olduğu, baskıladığı, göstermek istemediğimiz yönlerimiz vardır.
Hmm.
Güneş tutulmaları tetikleyici etkilerdir. altı ayda bir, yedi ayda bir mekanizmayı yaradan öyle güzel kurmuştur ki hepsi bir matematik üzerinde işliyor. Bizlerin de hayatlarında belli üzerini örtüyoruz, örtüyoruz ya uzun süre görmezden geliyoruz, bilmiyoruz. İşte orada güneş tutulmasıyla bir aydınlık.
Hmm.
Bizim hayatımızda sıçrama dönemleri tutulmalar. Yaşantımızda yeni başlangıçlara bizi itekler ama hep nasıl itekler biliyor musun? Krizlerden fırsat.
Doğru.
Doğurmak niyetine, evet aynen bu şekilde tetikler.
He.
O yüzden de herkes şöyle düşünüyor. Ha, kötü bir şey mi oluyor acaba, ben şunu mu yaşayacağım? Hayır, bir işten ayrılırsınız, yepyeni bir işe geçiş yaparsınız. Sizin için bakarsanız daha hayırlı olmuştur, daha güzel olmuştur.
Evet. Koç burcunu e, kariyer olarak.
Koç burcu ne yapıyor? Kariyerleriyle ilgili bir analiz yapıyorlar. Kariyerlerini şekillendiriyorlar. Ee, bizi dinlerken şunu da alt yazı <laughs> geçiyorum. Bunu hep söylüyorum zaten.
Geç bakalım.
Ee, lütfen bizi dinlerken vay efendim bana para gelecekmiş, bana aşk gelecekmiş, ay ben oturayım bekleyeyim, böyle bir şey yok. Astrolojik öngörüleri dinlerken biraz daha rica ediyorum. Ee, hayata karşı hedeflerini ve motivasyonlarını değerlendirerek dinlesinler. Biraz daha adım atarak, biraz daha hedefleri, hedef odaklı dinlesinler. Kalkıp da bir koç aşkı aşkı sorgulamasın şu an. Sorgulayacağı şey kariyeri. Yani kariyeriyle ilgili konular.
Tamam.
<laughs> Ben bugün sana öyle atarlı bir şekilde <laughs> aşkım aşkı sorgulamayın, kariyeri sorgulayın.
Aynen. <laughs> Tamam. Aşkı aşkı sorgulamayın. Kariyeri sorgulayın. Boğa burcu neyi sorgulayacak?
Evet, boğaya geldik. Dur bir dakikası topluyorum.
Heh.
Şimdi yine haktan çalmıyoruz, hemen yapıyoruz. Sevgili boğalar, onlar neler yapıyorlar?
Sen de İsmail Küçükkaya ile şey gibi oldu.
Evet şu an <laughs> ama evet evet şu an çok ciddi bir iş yapıyorum lütfen.
<laughs> Binali Yıldırım ve Ekrem İmamoğlu'nun e, aynen açık. Aynen on saniyem var.
Tamam, devam ediyorum.
<laughs> Bir...
Şimdi hayatlarıyla ilgili hiçbir şeyin değişmeyeceğini sanan boğalar hayatlarında bir şeylerin değiştiğini görecekler. İnsanlar yaşantıları iyi şeylere giderken olumsuz duygular hissederler mi? Evet, boğalar şu an hissediyorlar.
Hı hı.
Neden? Çünkü değişime çok hazır insanlar değiller. Hayatlarında bir şeyler değişme aşaması içerisinde. Yani değişime gidiyorlar ama bu onları böyle huzursuz ediyor. Sıkıntılı bir şekilde bir huzursuzluk veriyor. Yalnızlığı sorguluyorlar. Hayatlarında yalnız mı kalacağım ben? Ya da yalnızlıkla ilgili güven arayışı içerisinde. Hayatımda bir hayat arkadaşı olsun ya da yaşantımda biri olsun gibi duygular içerisinde kalıyor olabilirler. Bu tuzağa düşmesinler. Yengeç tutulması onların tam tersi iletişim alanını çok güçlendirecek. Orayı aydınlatacak.
Hı
İletişim becerilerini biraz kullanmayı denesinler. Her türlü iletişim olabilir. Bu sosyal medya iletişimleri olabilir. Burayla alakalı bazı e, konuları değerlendirebilirler. Küçük kısa seyahatleri, projeleri vardır belki, bunları aktifleştirsinler. E, gezebilirler, kültürel faaliyetleri inceleyebilirler vesaire. Yani bu yengeç tutulması enerjisini oraya aktarırlarsa, bunları yaparlarsa bu tutulma <clears throat> enerjisinde bir eksen kayması yaşamazlar.
hı.
Yani biraz daha sağlıklı, bilinçli ve farkındalıklı ilerlerler. Bu şekilde düşünsünler diyorum ve sürem doldu gördüğün gibi.
Aynen.
<laughs> Geçiyorum, <laughs> geçiyorum efendim.
Bravo. İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Bu e, güneş tutulması İkizler Burcu'nu nasıl?
İkizler çok çekti. Hemen anlatıyorum ikizleri de başladım.
Evet.
Ee, ikizler de şunu yaşıyor genelde. Ee, arkadaşlık ilişkilerine çok önem veren ikizler büyük yüzleşmeler yaşadılar. Arkadaşlıklarıyla ilgili birden, bunu çok çevremde de gözlemliyorum. Birden bir arkadaşı onu takipten çıkıyor. Bir arkadaşı onu yaşantısında birden çok değer verdiği bir arkadaşı siliyor.
Ha.
Sen benim hakkımda şöyle dedin falan diyor. Halbuki hiçbir suçu yok, yaptığı bir şey de yok. Tek bir suçu var. Ona, onunla da çok samimi, öbürüyle de çok samimi. Arkadaşlık ilişkileri arasında biraz kaygı oluşturuyor. Acaba onunki bana, bana da gidiyor mu, benim lafım ona da gidiyor mu gibi o aşırı sosyallikleri onlarda böyle bir algı yaratıyor.
Ha.
Ee, aslında çok iyi insanlar ve gerçekten insanlar arkadaşlarına burada küpem düştü, güneş tutulması etkisiyle falan diye ben bağlayayım bunu, <laughs> devam ediyorum.
Aha bak küpe gitti, gördün.
E, hayatlarıyla alakalı bazı endişeleri, yani özellikle de arkadaşlık ilişkileriyle ilgili düşünsünler.
Ha.
E, burada artık çok fazla fedakarlık yapmasınlar arkadaşlıklarında. E, çok fazla kendilerinden e, ödün vermesinler, biraz daha dikkat etsinler. E, edindikleri bilgi ve tecrübeleri değerlendirecekleri bir dönem başlıyor. Biraz buraya yatırım yapsınlar. Bilgilerini, tecrübelerini kullanacakları bir takım aksiyonlar içerisinde olsunlar diyoruz.
Olsunlar.
İlişkiler, özellikle aşk ilişkileriyle ilgili.
İkizler için.
Evet, aynen.
Evet.
Şimdi onların yönetici gezegeni geriliyor. sekiz Temmuz'da Merkür gezegeni gerileyecek.
Hmm.
Merkür geriledi mi biliyorsun ki her zaman hepimizin klasik konuştuğu vah Merkür geriliyor, küpem düştü Merkür geriliyor, telefonum bozuldu Merkür geriliyor.
Telefonum kırıldı. Ha, Merkür.
Evet, ne varsa bütün her şeyi, her istediğimizi tutku ve ihtiraslarımızın peşinden koşarız, her şeyi Merkür'e yükleriz.
Ha, doğru.
Halbuki Merkür öyle bir şey değildir. Onu da bir ara anlatırız.
Tamam.
Ee, gezegenleri gerileyeceği için eksik olan her şeyi bu güneş tutulması etkisiyle tamamlasınlar. Arkadaşlıkları mı eksik, e, hayatlarındaki hayalleri mi eksik, neyse eksik olan her şeyi tamamlayarak hayatlarına devam etsinler diyorum. Sürem doldu, yengece geçiyorum.
Peki Yengeç e, Burcu.
Evet.
Bakalım Yengeç Burcu ne bekliyor?
Yengeçler ne yapıyorlar? Yengeçler kahramanlar. Yani şu an şu tutulmanın kahramanları.
Bu güneş tutulması Yengeç Burcu'nda değil mi?
Evet, aynen.
Tamam.
Yengeçlere biraz daha süre verelim.
Okey. İyi tamam.
Evet, zaten <laughs> zaten şu an oldukça korku ve endişe içerisindeler.
<laughs>
Diyorum ki yengeçler, Twitter'dan yazdım. Yengeçler asla korkmayın. Sizler için kötü bir şey olmayacak dedim. Şöyle bir cevap gelmiş. Aygül Hanım sürekli sakinleştiriyorsunuz. Kesin kötü bir şey olacak. <laughs> Yani onda bile bir şey arıyorlar.
Duygusala bağlayın.
Tabii tabii. E, hayatlarıyla ilgili ciddi radikal kararlar verme dönemi yengeçlerin meselesi.
Hmm.
Yani mesele onlarda e, ilerliyor. Ne yapabilirler mesela? Evlilikleriyle ilgili konuları sorguluyor olabilirler. Belki yeniden evleniyorlar. Belki çocuk sahibi olma kararı veriyorlar. Yani herkesin hayat hikayesi ve öyküsü farklı. Herkes öyküsüne göre benim söylediğim şeyleri eşleştirip birleştirsin. Ee, belki çok uzun süre bir evliliği var. Şu an tutulmada sevgiyi, aşkı gerçekten değer görüyor muyum? Ne kadar fedakarlık yaptım? Bunları sorguluyor olabilirler hayatlarında.
Hı hı.
Ya da yeniden birçok yengecin mesela şu an şu dönem evlendiğine şahitlik ediyorum. Çok fazla evlilikle ilgili bir de hızlı kararlar, evlilik kararları veriyorlar. E, kariyerleriyle ilgili radikal değişimler yapıyorlar. Şehir değiştiriyorlar, taşınıyorlar. E, bunlarla alakalı bazı aksiyonlar alıyorlar.
Evet.
Hayatlarıyla ilgili cesaret kazanacakları, ya hayatlarında belki hiç olmadıkları kadar cesaretli olacakları bir dönem içindeler. E, bu onları korkutuyor. Ya insanın hayatının iyiye gitmesi korkutur mu? Bunları korkutuyor. Yani bunlar korkuyorlar. Diyorlar ki korkutur.
Yengeçse korkutur.
Yani diyor ki ya hayatım iyiye gidecek ve ben korkuyorum nereye gidecek yani.
Değil mi?
Çünkü bununla ilgili kaygı yaşıyorlar.
Hı hı.
Biraz artık o şeyden, o panikten çıksınlar. Yani e, ben hep söylüyorum, yengeçler şanslılar. Hep şanslılar. O karamsarlıkları içerisinde de valla diyorum on iki burç arasında bakın görün yengece bir şey olmayacak. <laughs> Olan varsa olan diğerlerine oldu yine.
Her...
Onlarla ilgili güzel e, bazı olaylar, süreçler başlayacak ama on yedi Temmuz Oğlak Dolunay'ı var.
O Oğlak dolunayı, yani ay tutulması, onların tamamen resetlenme ve bu tutulmayla birlikte yaşadıkları bu hafta gelişen olaylarla birlikte bir şeyleri daha fazla e, değerlendirdikleri bir süreç içerisinde olacağını söyleyebiliriz.
Hı hı.
İki dakikayı geçmişiz, çok özür diliyoruz.
Ya.
O zaman tekrar şey aslanlara geçiyoruz.
Aslan, Aslan Burcu'na geçelim bakalım. Evet. Aslan Burcu ne bekliyor?
Evet. Aslanlar neler yapacaklar? Aslanlar, e, onlar da Mars gezegeni bu ay Aslan Burcu'na geçecek. Mars nedir? Sana so- sormuştum ben bu soruyu. Savaş.
E, çalışmadığım yerden geldi öğretmenim.
<laughs>
Bilmiyorum. <laughs>
Ama çok iyi ezberledin hava elementleri.
Evet, evet, evet.
Yani altı ay lütfen, çok emek verdik.
Gerçekten altı aydır radyoda dediğim gibi beraber program e, yapıyoruz her ayın başında.
Evet, hava neydi? Evet.
Orada bildiğin astroloji dersi aldım yani ben.
Ateş grubu neydi? Evet, gerçekten.
Evet.
Kuru kuruya dinletmiyoruz. Mars ne yapıyor? Mars Aslan Burcu'na geçiyor ve bizim aslanların, o egosu yüksek aslanların Mars'ı oraya geçince ne oluyor biliyor musun?
Hı
İyice ben bildim diyor. İyice benim dediğim diyor. Ve şimdi ilişkileriyle ilgili, evlilikleriyle ilgili, hayatlarıyla ilgili iyice bunu diyecekleri bir döneme giriş yapıyorlar. Ee, o yüzden bu tutulmayla birlikte şunu yapsınlar. Biraz daha ilişkilerinde makul olmayı denesinler. Beklentilerini biraz daha aşağıya çeksinler. Ee, biraz sabırlı olsunlar. Bugüne kadar emek verdikleri şeyin karşılığını alacakları bir dönem başlıyor.
hı.
E, bu dönemi iyi değerlendirsinler. Yengeç tutulması iş ortamları, iş hayatlarındaki bazı değişimleri de tetikleyecek. Parasal ve finansal konulardaki dengesizliklerini toparlamalarına fırsat verecek. Biraz buraları aydınlatacak, o karanlık yönler aydınlanacak. Yani kalkıp da e, burada belki şuna ihtiyaç duyacak. Ya ben eski gücümü ve itibarımı yakalayamıyorum ve hissedemiyorum diyecek. Bu güneş tutulması bilinciyle şunu yapma karar verecek. Diyecek ki ya bir dakika, benim güçlü olmam, tekrar kendi benliğimi kazanmam gerekiyor. Bunun için de daha fazla çalışmam lazım ya da bunun için tembellik yapmamam gerekiyor gibi kendi bir bilinç noktasına gelecek. O zaman harekete geçme tetiklenecek. Yani bu tutulmayla birlikte biraz daha arka planda olan olaylara dikkat etsin.
Hı hı.
Aynı zamanda e, gizli kalmış, gizli yürütülen şeyleri de öğrenmeye açık bir dönem. Bunlara da biraz daha özen göstersin diyorum. Süremi aşıyorum ve geçiyorum.
Aslan Burcu onlara özen göstersin. Başak Burcu ne yapsın?
Başaklara geçiyoruz. Her detayın sahibi, her titizliğin kahramanı diyoruz kendilerine. Başaklar.
Evet.
Onlar da az çekmediler. iki bin on beşte iki bin on yedi yıllarında oldukça hayatlarında silkelendikleri ve zorlandıkları bir dönem yaşadılar. Şimdi neler yaşayacaklar yengeç tutulmasında? Onlar için şanslı bir dönem başlıyor.
Güzel.
Mahkemeler ve hukuksal konularla ilgili işleri varsa burada başarı elde edebilecekleri bir dönem içerisine giriyorlar.
Ha.
Özellikle de ilişkilerinde geçtiğimiz birkaç yıl çok hata yapmış olabilirler. Başaklar bakmayın, e, hani yengeçlere duygusal vesaire deriz ama başakların da aşırı duygusal oldukları ve isteklerinin, tutkularının, hırslarının peşinden gittikleri, ilişkilerde aşırı ısrarcı oldukları bir yönleri vardır.
Ee, şimdi son iki yıldır buradan nasiplerini aldıkları için <laughs> artık bununla ilgili konularda biraz daha cesur, birazcık daha kendilerine güvenli bir şekilde gidiyorlar. Eski ilişkilerine bu yengeç tutulmasında asla tutulmasınlar diyorum. Ee, Biraz daha dikkatli olsunlar. Ee, Yeni biriyle tanışabilirler, yeni bir işe girebilirler, yeni bir beklenti ya da yeni bir istek, yeni bir e, farkındalık kazanabilirler. <clears throat> Ee, Biraz bunlara odaklansınlar. Ee, Kendileri zaten on Temmuz sonrası özellikle bunu yaşayabilirler. Birden hayatlarında yepyeni, değişik, farklı olaylarla karşılaşabilirler. Bundan korkmasınlar. Hemen bu konuyla ilgili e, aksiyona girsinler. Bakıyorum sen de saatime bakıyorsun oradan.
Girsinler. Aynen, o diğer burçtan da on saniye alacağım vardı diye.
<laughs> Tamam, evet, kapatıyorum, geçiyorum teraziye.
Terazi, terazi, <laughs> terazi burcu. Bakalım.
Başladım.
Evet.
Teraziler.
Aygül Aydın anlatıyor bakalım.
Evet, e, teraziler şöyle, şunu ya, ya terazi deyince hemen bir şey söylemek istiyorum. Şu onaylanma duygusundan vazgeçsinler.
Hmm.
Onay almak. Yani ben acaba bu terazide çok var.
En çok terazide mi vardır bu?
Onaylanma duygusu, doğru mu yapıyorum?
He.
Sana yapıyor, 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 fedakarlık yapıyor. Onaylanıyor muyum acaba? Duygusuyla yapıyor ve kendini yoruyor. Yengeç tutulmasında bunu hissedecek. Öğrenilmiş böyle bazı çaresizlikleri var ve e, ya yine başıma gelir, yine ben bunu yaşayabilirim duyguları var ve insan kaybetmek istemiyorlar. Bir etraflarına bakıyorlar, kimse yok. İyice böyle çılgına dönüyorlar, iyice sinirleniyorlar. Bir terazi her şeye sabreder, son dakika gelir, hiç olmadık bir şeyde sinirlenir. Dersin ki ne oldu buna şimdi, gayet iyiydik biz, hiçbir problemimiz <laughs> yoktu dersin. Sonra da teraziye dengesiz derler. Aslında dengesiz değildir. Kendi dengesini kendi bozar. O yüzden teraziler artık dengelerini bulma noktasına, kamu spotu gibi dengenizi bulun efendim diye altta verelim.
Terazi, evet.
Kariyer hayatları ve iş hayatlarında bir dengeye oturuyorlar. Burayla ilgili çok önemli bazı e, gelişmeler yaşamaya çok açıklar. E, bir de güvensizlik duygularını unutsunlar. Bir güvensizlik duyguları var.
Hmm.
Bu güvensizlik duygularını da e, içlerinden atsınlar diyoruz. Biraz daha hayatlarına bakış açılarını değiştirsinler. İlişkileri yenileniyor. Bakma iki bin dokuz, iki bin on dört ve iki bin on iki terazilerin kırılma yıllarıydı. Burada çok ciddi kırılmalar yaşadılar. Şimdi bu yılların rövanşını alacakları bir tutulma başlıyor. O yüzden de biraz daha kendilerine güvensinler diyoruz.
Güvenin bakalım. Ee, gelelim benim burcuma.
Güvenimiz geldik senin burca.
Akrep burcu ne bekliyor?
Mekana geldik. Evet, <laughs> bakalım.
Evet.
Ee, akrepler neler yapıyorlar? Bu ay akrepler için çok pozitif kararlar verdikleri, kendilerini daha güvenli, daha enerjik hissettikleri bir dönem içerisine giriyorlar.
Hmm.
Ama şöyle söyleyeyim, akrepler bir masadan, şimdi bu örneği ben aslında aylık yorumlarımda da vermişim de, e, şimdi burada da vereceğim.
Ha.
E, bir masadan kalkacaklar. Yani uzun zamandır kurdukları bir düzenden <laughs> kalkacaklar ama buradan öfkeyle kalkmak istemiyorlar. Hmm. O düzeni öfkeyle bozmak istemiyorlar ama Terazilerin bir ta- e, tabiri vardır. Öfkeyle kalkarsam zarar vermeden oturmam. Yani tekrar oturursam oraya zararımı veririm.
Ha.
Ama yine de otururum. Böyle bir şeyleri vardır. Bilinçleri vardır. Şimdi diyecek ki ben öyle biri değil. <laughs> Evet ama evet e, biraz daha burayla alakalı şimdi konuda çelişkideler.
Akreplerin var değil mi? Evet.
Yani öfkeli olmak istemiyorum. Artık affedici olmak istiyorum. Artık bu konuda yorulmak istemiyorum. İlişkilerimde sürekli e, vefasızlıklarla karşılaşmak istemiyorum gibi bazı konuları e, sorguluyorlar. Ama bu ay en önemli konuları parasal konularda belli bir iyileşmeye gidebilirler. Diyelim ki parasal konularda bana bunlarla gel bak, akreplerin olayı işte bu ya.
Yes, işte bunlarla gel bize. Heh, bak. <laughs>
Vallahi bu gerçekten. Ee, birazcık daha parasal konularda e, iyileşecekler. Sonra sosyal yönlerini geliştirebilirler tabii parasal konularda.
Aha.
Abartmayın. Abartmayın lütfen, dikkatli olun. <laughs> Ee, sosyal projeler e, hayata geçebilir. Biraz daha sosyal, birazcık daha böyle toplumsal işler içerisinde olmak onlara kendilerini iyi hissettirebilir. Güvende hissedebilirler. E, astrolojiyle alakalı şeyleri yaparken evrenle, gökyüzüyle uyumlu gitmeye çalışsınlar. Yani aşağıda yeryüzünde kalırken gökyüzünde bazı gezegenler değişim gösterirken oranın kültürünü ve ahlakını anlayıp yeryüzünde de hareket etmeyi başarırsanız evrenle uyumlu ilerlersiniz. Bunu bu şekilde düşünün.
Tamam, o zaman sana, sana danışarak yol alacağız. Anladım ben.
Ya işte artık artık bilmiyorum ya, üstü, üstü kapalı anla.
<laughs>
<laughs> Evet, bir dakika, sizi biraz fazla anlatmışız.
Yay burcu.
Özür diliyoruz.
Ya gördün mü? <laughs>
Evet, çünkü mekan sahibimiz <laughs> akrep. Geçiyoruz. Şimdi yaylar. Sevgili yaylar, onlar ah kıyamam, onlar da çok çektiler. Onlar da yoruldular, yıprandılar. Bütün neşeleri, iyimserlikleri, bir şeyleri kalmadı. Ee, ama bu yengeç tutulması ile birlikte hayatlarında biraz daha gerçek yüzleri gördükleri, yaşantılarını gerçekten nitelendirdikleri Ee, ve kendilerini gerçekten güçlü hissettikleri bir döneme ilerliyorlar.
Hı hı.
Şimdi Jüpiter gezegeniyle biz onları biraz kandırdık. Dedik ki bolluk, şans, bereket gezegeni sizin burcunuza geldi. O size neler gelecek, neler gelecek, neler gelecek dedik ama onlara şunu söylemeyi unuttuk. Jüpiter gezegeni o bolluk, bereketi size bir buçuk yıl sonunda verir. Yani o bir buçuk yıl biraz burnunuzu sürter, biraz size çalıştırır, yorar ama bir o aksanda hani çıktığı zaman, farklı bir burca geçiş yaptığı zaman bir bakarsın ya nasıl oldu, bu böyle oldu falan diye böyle bir heyecan verir.
Hı hı.
Bu da Ekim ve Kasım aylarına biraz tekabül ediyor. O yüzden biraz daha sabırlı olmalarını tavsiye ediyoruz. Yengeç tutulmasıyla ilgili finansal konular, taşınma, yer değişikliği gibi konular biraz e, gündemlerinde olabilir. E, ekonomik konularını dengelemek isterken ve bununla ilgili bazı kararlar alırken çok daha fazla açılmasınlar.
Hı.
Biraz daha dikkatli olsunlar diyoruz. Yeni işlere kalkışmak e, istiyorlarsa da bunun için tavsiyem on yedi Temmuz'daki Oğlak e, ay tutulmasından sonra denesinler diyoruz ve geçiyoruz.
Diyoruz. Yay burcu. Bakın on yedi Temmuz'u bekleyin. Yeni işler için.
Evet.
Oğlak burcu.
Başlattık. Oğlaklar neler yapıyorlar? Şikayetçi oldukları, ne zaman geçecek bu baskıcı günler vesaire dediğimiz şu dönem içerisinde oğlaklar zaten e, bu kültürle ve bu ahlakla doğdukları için hayatlarında kendilerini sürekli baskılayarak ilerledikleri için e, bu ortama ve bu duruma, bu tutulmalara gayet alışkınlar.
Hmm.
Çok fazla bir kaygıları yok. Zaten çok disiplinli insanlar. E, sadece yaşantılarında ilk kez belki hayatlarında maneviyatı sorguluyorlar. Yani çok maddi olan oğlaklar biraz daha ruhsal konuları sorguluyorlar. Ya manevi olarak aşkı mı arıyorum, sevgiyi mi arıyorum? Ya da ya her şey para demek değilmiş aslında e, gibi konulara biraz daha eğilmeye yönelik gidiyorlar. Tabii şundan da korkuyorlar. Bu bir tuzak mı? Acaba ben maddi olarak kurduğum şeyleri kapatabilir miyim? Ya da burayla ilgili sorunlar yaşayabilir miyim gibi e, konularda deneyimliyor olabilirler.
Hı hı.
Çocuk sahibi olma kararı, aile birliği oluşturma, aileyle ilgili kararlarını verme, ortaklık ilişkileri vardır belki, ortaklıkla ilgili konuları değerlendirme gibi durumlar e, söz konusu olabilir. Burayla ilgili e, ellerinden geleni yapabilirler. Çok güzel, keyifli bir tutulma. Asıl on yedi Temmuz'da Oğlak ay tutulması var. Onu da bilahare belki konuşuruz.
Konuşuruz. Evet.
Şimdi oraya hiç girmeyelim.
Peki. Son iki burcumuz Kova burcu ve Balık gelecek.
Kova. Evet, başlattık Kova. Evet, belirsizliklerle ve mücadelelerden yorulan kovalar şimdi bu yengeç tutulmasında birçok konuda belir, e, bir şeylerin belirlendiğini görecekler. Özellikle iş ortamlarında, çalışma ortamlarında böyle biraz baskı, mobbing tarzı, istenmeme gibi konular, biraz bunlar böyle hayatlarına dahil oluyor olabilir eğer bir çalışma hayatı varsa.
Hmm.
Şayet yoksa belki evde aile çalış, niye çalışmıyorsun diyor olabilir.
Evet.
Al sana senaryo. E, ya da burayla alakalı e, konuları değerlendirirken ya çalışmalıyım, birazcık daha özgür bir ortamım olması gerekiyor, üretmem lazım gibi duygular tetiklenebilir. Eğer bir patron kova burcu bizi dinliyorsa çalışanlarını değiştirebilir, çalışanlarıyla ilgili bir revizyon yapabilir. Yani ben bir patron kova burcu olsaydım derdim ki çalışanlarımda ani değişimler olabilir, ben burayla alakalı bir takım önlemler alayım.
Çalışan Kova burcu patron değiştiriyor mu?
<laughs> O da olabilir.
O var mı?
Kova burcu onu da yapar.
<laughs> Efendim.
Ben acaba çalışmak istiyor muyum diye de soruyor olabilir yani.
Değil mi?
Burayla ilgili konuları iyi değerlendirsinler. Güneş Aslan Burcu'na geçecek yirmi üç Temmuz'da. Ondan sonra e, aşk ve ilişkilerden yana şansları biraz daha artıyor olabilir diyoruz ve balıklara geçiyoruz.
Artacak Kova burcu. Balık burcu bakalım.
Evet. Balıklar birazcık daha şu hafta, özellikle haftaya biraz daha şey başlamış olabilirler. Motivasyonu biraz düşük. Hep aynı şeyleri mi yaşıyorum? Ben bu duygulardan e, ne zaman kurtulacağım gibi böyle bir içsel sorguyla e, başlıyor olabilirler. Ya da şunu düşünüyor olabilirler. Ya ben e, bir şeylere böyle trip atma duygusu ya da bir şeyleri böyle çok fazla ya bunu da istemiyorum, onu da istemiyorum ama bunu içten hırçınca yapıyor olabilirler.
Hmm.
Kendilerini çok heder etmesinler. Bunu da bu şekilde bu enerjiyi böyle yaymasınlar. Biraz daha bu yengeç tutulmasının daha pozitif yönlerini değerlendirsinler. En şanslı olanları balık bu arada bu tutulmada, onu da söyleyebilirim.
E, ama bunu görmeleri lazım. Yani e, sana şuraya bir anahtar koyarız. Sen e, aa, anahtar nerede diye sorabilirsin. Ama sana laptopun yanında anahtar dediğimiz zaman aa buradaymış dersin. O bir noktadır, gider alırsın.
Hmm.
Astroloji öyle bir şeydir. Göremediğiniz bir şeyi size hissettirir ya da orada bir bakış açısı geliştirir. Şimdi balıklar da burada desinler ki ya benim için pozitif bir dönem, olumlu bir dönem, benim görmem gereken şeyler var ya da bazı şeyleri çok daha iyi değerlendirmem lazım. Başlattığı işlerde kararlı olsunlar ve kendilerine güvensinler diyorum. İlişkilerde de çok fazla şu an bir ilişki başlatma kararı ya da aa işte bu beni çok seviyor ya da ben tamam bununla geleceğimle ilgili şunları düşünürüm demeden önce bir on yedi Temmuz'u görsünler diye tavsiye ediyor. Hepsine hayatta başarılar diliyorum efendim.
Ve noktayı koyuyoruz.
Evet, aynen, yengeç tutulmasında herkese hayatta başarılar <laughs> diliyorum.
Evet. Aynen.
Sosyal medyadan takip edebilirler.
E, on Tamam.
Soruları varsa da her zaman sorabilirler. Aygül Aydın Astromatik olarak Instagram ve Twitter'da.
Astromatik. Tamam.
Aynen öyle.
E, on yedi Temmuz'da e, ay tutulması var değil mi?
Ay tutuluyor efendim Oğlak Burcu'nda.
Tamam. on yedi, on yedi Temmuz'da Oğlak Burcu'nda ay tutuluyor.
Aynen.
E, yarın e, güneş tutulması var.
Yarın güneş tutulması akşam saat on civarlarında olacak. Ee, ha bir de şunu söylemek istiyorum, dur seni yakalamışken. Şunu soruyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki ben ne yapayım, ritüel ne, şu ne, bu ne? Bu dünyanın en saçma şeyi. Yani sizin bir şeyi güneş tutulmasında ya da işte bilmem ne dolunayda, yeni ayda.
Güneş tutulmasında mı?
Yani sizin bir şeyi yakmanızla, bir şeyi bir şeye bağlamanızla olacak işler değil bunlar.
Ha.
Yani bir şey gerçekten hedef koymuyorsunuz ya da bir şeyleri gerçekten e, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Aa ben bilmem suya şunu damlatayım, şunu şuraya ekeyim. Bunları soruyorlar. Bunu astrolojiyle bağdaştırmayın. Astrolojinin böyle bir mantığı yok. Bunlar çok başka konular.
Onlar tamamen evet.
Onlar siz ne istiyorsanız ona inanmak istiyorsanız inanabilirsiniz ama edin duanızı, kılın namazınızı, bakın işinize. Eskiler ne yapmış onlara bakın ama kalkıp da oturduğunuz yerde efendim ben şöyle mi yapsam böyle mi yapsam bunu yapmayın.
Ha.
Yani astroloji evet bunlara gerek yok, yapmanız gereken şey belli.
Evet, bu tür ritüellere gerek yok diye. Yarın yarın saat yirmi ikide e, tutulacak güneş. Dolayısıyla bir şey yapmanıza e, gerek yok.
Evet, aynen.
Zaten Türkiye'den izlenemeyecek.
<laughs>
Yani <laughs> gece gece yirmi ikide.
Gece onu. Gökyüzüne bakıp şöyle güzel bir kahve içsinler, nefes alsınlar.
Evet. Aynen.
Evet, yani hayata karşı bakış açılarını, motivasyonlarını yükseltsinler. İyi insan olsunlar ya. Yani en güzel kavram bu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani şunu unutmasınlar, şunu söylemek istiyorum. Ee, şurada yaşlı bir teyzeye yardım etmenizle otoparkta boş bir yer bulmanız arasında bir bağ vardır. Bir arkadaşınızla e, olumsuz bir yorum yapmanızla akşam eve gittiğinizde karnınızın ağrımasıyla ilgili arada bir bağ vardır.
Hı hı.
Yani aslında biraz daha iyi insan olma, insanlara destek olma noktasında giderlerse hayatları zaten mükemmel gitmeye aday olur. Biraz daha böyle baksınlar.
Kesinlikle katılıyorum sana. Çünkü evet e, birazdan kötü insanları konuşacağız çünkü. <laughs> Profesör Doktor Sevil Atasoy e, gelecek gerçekten.
Evet, herkes, evet.
Son dönemde e, bütün Türkiye'yi, dünyayı da sarsan e, cinayetleri konuşacağız.
Evet. Evet, benim de onunla ilgili çok özel araştırmalarım var.
E, oradan ilginç bilgiler.
Bunu da bir kitap olarak yazıyorum.
Evet. Güzel.
Ee, bir gün inşallah konuşma kısmetimizde fırsatımız olur.
Tamam. Peki yarınki e, güneş tutulması herkese iyilikler, sağlık, mutluluk, huzur getirsin diyoruz.
Evet efendim.
Bütün Türkiye'de Aygül Aydın'a e, teşekkür ediyoruz.
Ben gider. Evet.
Evet.
Herkese başarılar diyoruz. Kolay gelsin.
Kısa bir aradan sonra Profesör Doktor Sevil Atasoy bizle beraber olacak ve e, böcek bilimi konuşacağız. Böcek bilimi diye bir şey var gerçekten de. E, ilk defa e, gündemimize geldi.
Harika.
Onu konuşacağız. E, Cemal Kaşıkçı cinayeti konuşacağız ve bu cinayetlerde aynen adli tıbbın e, rolünü konuşacağız kısa bir aradan sonra.
Ben de heyecanla izleyeceğim. Şimdi.